Merhaba, bugün sizlere Puşkin'in Yevgeni Onegin kitabını aktaracağım. Önce bu kitap hakkında şunu söylemeliyim. Kitap şiir tarzında yazılmış ve Puşkin daha çok değerlendirmeyi okuyucuya bırakmış. Yani çok fazla detaylı bize anlatmamış. Asıl karakterimiz Yevgeni Onegin. Bu karakterimiz kitabın başında aslında saçları son derece modaya uygun kesilmiş, e, muazzam derecede Fransızca yazıp konuşabilen, orta derece Latince'ye sahip bir karakter olarak tasvir edilmiş. Ama sanatla hiç ilgisi yok. E, Homeros'u sövüp sayıyor, yalnızca Adam Smith'i okuyor ve e, iktisatla ilgisi çok yüksek. Bu şekilde tasvir edilmiş. O döneme baktığımızda on dokuzuncu yüzyılda bir moda akımı var ve bütün soylular bu moda akımına bağlı. Ee, sabahları kadınlar akşam giyecekleri işte operada, baloda kıyafetleri hazırlıyorlar ve her akşam bir, bu şekilde eğlenceye gidiyorlar. Bu eğlenceler onlar için çok önemli çünkü eşlerini de aslında buradan seçiyorlar ve bir gösteriş biçimi. Kendilerini gösteriyorlar burada, var ediyorlar aslında. Ee, Yevgeni Onegin de aslında bu modaya ayak uyduruyor, e, balolara katılıyor. Hatta genç kızların da bir bakımdan gözdesi. Ama şöyle, katıldığı hiçbir şeyden keyif almıyor. Ya bu moda akımı, işte balolar hiçbir şekilde ona zevk vermiyor. Bir gün Yevgeni Onegin'in amcası ölüyor ve kırsalda Yevgeni Onegin'e bir miras kalıyor. Bir malikane. Yevgeni Onegin de malikaneye taşınıyor. Burada ilk başta e, çok yalnızlaşıyor. Şehir hayatını aslında özlemiyor ama aklında şehir hayatı da var. Der, bir, bu arada bu kırsal kesimde de çok fazla insan yaşamıyor. Böyle tek tük malikaneler var. Daha sonra kırsal kesime Lenski adında e, biri taşınıyor. Bu da Yevgeni Onegin'in çok zıttı bir karakter. Da şair zaten, e, sanatla çok alakalı, felsefeyle çok alakalı, büyük bir Kantçı olduğu yazıyor kitapta. Bunlar sohbet ediyorlar. Aslında Len, e, Yevgeni Onegin kendi iç sıkıntılarıyla mücadele ederken Lenski'ye, Lenski'yi dinliyor. Yani konuşmaları, muhabbetlerine sıkılmadan onu saygıyla dinliyor. Sadece çok fazla yorum yapmıyor. Yani diyalogları genelde dinleme üzerine oluyor. Bir gün gene Lenski Yevgeni Onegin'e e, davete gittiğinde, yemeğe gittiğinde Lenski onları Larin ailesiyle tanıştırmak istediğini söylüyor. Larin ailesi de şöyle, e, Tatyana ve Olga adında iki kız kardeşler. Tatyana ve Olga'ya yemeğe gidiyorlar. Olga hakkında kitapta çok fazla detaylı bilgi yok. Tatyana hakkında ise Tatyana şehir hayatını hiç deneyimlememiş. E, sadece kitaplarıyla, kitap dünyasında yaşayan bir karakterimiz.
Kitaplarına çok bağlı ve e, karakterlerine resmen aşık. O gün o masada Yevgeni Onegin'i görüyor ve hiç sohbet etmeseler bile Yevgeni Onegin'e büyük bir aşk duyuyor. Bu aşkın asıl sebebi de şu. E, onu Yevgeni Onegin'i kitap karakterleriyle bağdaştırıyor ve aslında böyle bir aşk yaşayacağını düşünüyor. Bu aşka baktığımızda tamamen bir gençlik aşkı, sadece masumluk üzerine kurulu. Daha sonra yemekten sonra e, Lenski ile Yevgeni Onegin faytonda e, şu konuşmayı yapıyorlar. Bunun çok fazla detayı yok ama e, Olga hakkında fikri şu Yevgeni Onegin'in. Lenski şunu söylüyor, e, küçük kızı mı beğendin diyor. Sadece Lenski'nin, Yevgeni Onegin'in Tatyana'ya karşı bir beğenisi var. O da diyor ki büyüğünün suratında bir can, bir şey kırıntısı yok. Küçüğü daha sempatik buluyor küçüğünü. Bu konuşma burada bitiyor. Ondan sonra Tatyana'nın içindeki aşk çok fazla büyüyor. Günden güne daha da kabarıyor. Sadece günlerini Yevgeni Onegin'i düşünmekle geçiriyor. Bir gün bu aşkı dadısına bahsediyor ve ona bir mektup yazmak istediğini söylüyor. Bu mektuba bütün duygularını yazıyor, bütün gururunu bir kenara bırakıyor ve e, aşkını itiraf ediyor. Utancını da dile getiriyor aslında ve bu mektubu yolluyor. Mektup Yevgeni Onegin'e ulaştıktan sonra Yevgeni Onegin kızı kırmak istemiyor ama o şekilde de hissetmiyor ve yüz yüze Tatyana ile konuşmaya gidiyor. Tatyana'ya şöyle sözler söylüyor. Eğer ben bir aile babası olmak isteseydim sizden başka eş aramazdım. Siz mükemmelsiniz ama ben sizin bu mükemmelliğinize layık değilim diyor. Arada böyle bir konuşma geçiyor. Tatyana bundan çok üzülüyor ve bir bunalıma giriyor. Bundan sonra ben size bir Puşkin'den bir alıntı okumak istiyorum kitabın içinden. Beni çok etkilemişti.
Sayfa numarasını söyle.
E, sayfa numarası doksan sekiz. Ya kimi sevmeli, kime güvenmeli? Bize hıyanet etmeyecek var mı? Kim? Kimdir bütün konuşmaları, işleri, hizmete hazır, bizim arşına vuran? Kim iftiralar ekmez hakkımızda? Derdimizi kendi derdi bilecek kim? Kim rezalet saymaz felaketimizi? Kim asla usanmak bilmeyecek? Siz hayal peşinde dört dönenler, boşa gitmesin emekleriniz. Yalnız kendinizi, kendinizi seviniz. Ey benim pek saygıdeğer okurum, size layık olan budur ondan. Daha sevgilisi hakikat yoktur. Bundan sonra e, bir müddet atlıyor. Bu müddette de çok detay verilmemiş ama Yevgeni Onegin bir inziva sürecine giriyor. Bu inziva süreci bize şöyle aktarılıyor. Yevgeni Onegin işte e, sabah yedide kalkar, şarabını içer, bilardosunu oynar. Günleri sürekli böyle devam ediyor. Derken bir gün gene Lenski Yevgeni Onegin'e misafirliğe gidiyor ve bu misafirlikte şunu dile getiriyor. Tatyana'nın bir doğum günü partisi var ve e, Lens, Yevgeni Onegin'i de davet ediyorlar. Başta Yevgeni gitmek istemiyor. Çünkü e, artık bu kırsal hayata çok alışmış ve e, ona cazip gelmiyor. Tekrar o balolar, işte insanlar, bunu istemiyor. Daha sonra bunu kabul ediyor.
Doğum günü partisinde şöyle bir olay oluyor. Bunu bize açıkça vermemiş. E, Lenski'nin bir şeyinden çok rahatsız oluyor Onegin ve intikam almak istiyor. İntikamı da şöyle alıyor. E, bu arada Lenski de Olga'ya, Tatyana'nın kız kardeşine aşık ve bir nişanlılık sürecindeler. Ama çok fazla aşık. Sürekli dip dibeler, sürekli evine gidiyor ve diz dize geçiriyorlar. İntikam da şu oluyor. O gün e, dibinden, Onegin Olga'nın dibinden ayrılmıyor ve onu dansa kaldırıyor. Bu Lenski için çok kötü bir şey. Çünkü sevdiği kadın ve Onegin'le çok fena kıskançlık krizine giriyor. Bunu hiç yediremiyor ama doğum günü part- doğum gününde hiçbir şey olmuyor. Doğum günü partisini terk ettikten sonra şöyle bir şey oluyor. Lenski Yevgeni Onegin'i bir düelloya davet ediyor. Bu düelloda e, aslında Onegin hiç gitmek istemiyor. Çünkü buna gerek duymuyor ama daha sonra gitmemesinin korkaklık olabileceğini düşünüyor. Bundan da geri çevirmiyor, gidiyor. Düello sabah, Lenski sabah kalkıyor erkenden, hazırlanıyor, şiirlerini yazıyor. Buna karşılık Onegin hiçbir şekilde zaten geç kalıyor, umursamaz bir şekilde gidiyor. Karşılaştıklarında da şöyle bir olay oluyor. Ee, başta Onegin silahı ateş etmek, Lenski özür diliyorum, silahı ateş etmek istemiyor. Çünkü e, içinde onun bir umut var ve hani havaya ateş ederse silahı barışacaklarını düşünüyor. Yevgeni de aslında bunu bilerek yapmıyor. Ee, tamamen o anki refleksle silahı bir anda Lenski'ye sıkıyor ve Lenski kalbinden vuruluyor. Orada bir ölüm gerçekleşiyor. Bu ölümden sonra e, Yevgeni çok etkileniyor ve tamamen kırsalı terk ediyor. Tutunamıyor orada. E, hiçbir yere ait hissedemez. Zaten şehir şehir dolaşıyor. Hiçbir yere ait kalmıyor. Bunu da Puşkin şöyle anlatıyor. Yabancı diyarlar gezdi ama hiçbir yerde ruhun boşluğundan kaçamadı. Bir müddet böyle gezdikten sonra tekrar Petersburg'a geri dönüyor. Burada bir baloya katılıyor. Baloda Tatyana ile karşılaşıyorlar ve Tatyana'yı gördüğü anda kalbinde bir bir şey hissediyor, bir kıpırtı hissediyor ve tekrar aslında hani aşık değildi ama bir aşk alevleniyor. Ama Tatyana da şöyle, Tatyana bir generalle evlenmiş bu süre zarfında ve artık baktığında karşısında küçük genç bir kız yok. Bir kadın var ve duygularından emin bir kadın var. Ee, o an Onegin tamamen sarsılıyor. Daha sonra bir mektup yazıyor ama burayı okumadım. Konuşmuştuk hocam, okumayın demiştiniz.
Okuyabilirsin.
Yani okumak istiyorsan oku.
Ha, okumayın dediğiniz için ben mektubu okumadım.
Yo, okuyabilirsin.
O yüzden onun hakkında bilmiyorum. Yani bir şey yapmadım. Siz dediniz ki e, Onegin'in yazdığı mektuba kadar okuyun romanı. Oraya kadar sunum yapın dediniz.
Hadi istediğin gibi, o sana kalmış.
Tamam, ben kitabı burada e, bitiriyorum. Şimdi benim asıl çağrıma geliyorum. E, duyguların kıymetini zamanında kaçırılmadan bilmek. Yani bir şey için çabalamak. Bu zamanında özel bir şey. Yevgeni Onegin gibi iş işten geçtikten sonra yapılan çaba ya da geri dönüş hiçbir anlam ifade etmez.
Teşekkürler Eylül sunum için.
Ben teşekkür ederim.
Puşkin'in Yevgeni Onegin, çevirmen Hazal Yalın, Can Yayınları, birinci basım, Nisan iki bin yirmi dört. Orada Eylül Canca'nın için, Eylül Canca için Puşkin'in Yevgeni Onegin romanının yüreğinin attığı cümle şu. Sen oku Eylül lütfen.
Yalnız e, doksan sekizinci sayfa.
Kaçıncı sayfa onu biliyor musun? Peki.
Ben kısaltarak yazdım. Daha demin de okumuştum.
Bu Yevgeni Onegin'in cümlesi mi?
Puşkin araya giriyor.
Puşkin yazar, anlatıcı Puşkin kendisi.
Puşkin yazıyor. Evet, yazar. Evet. Yalnız kendinizi kendiniz seviniz. Ey benim pek saygıdeğer okurum. Size layık olan budur ondan. Daha sevilesi hakikat yoktur.
Teşekkürler.
Şimdi.